Ne demek Fadi'yi yaşatmak zorundayız?
Zorundayız çünkü çoktan düğmeye basmış olabilir.
Bir de üstüne adamı Türkiye'ye götüreceğiz yani. Doğru mu anladım?
Hulki de yok. Gürcan kayıp.
Ne olursa olsun başaracağız. Başarmak zorundayız. Bu herif belki de kaleyi vuracak.
Yok canım. O kadar da ileri gidemez.
Hakkı dayı deme öyle. Mühendislerimizi öldürmediler mi? Herifin en büyük düşmanı biziz. Gözü karartmış artık. Hedefinde sadece biz varız.
Bir sakin olalım. Sakin.
Fazla vaktimiz yok. Fadi yirmi dört saat içinde ölecek.
İnanamıyorum ya. Adamı öldürmek için onca risk aldık. Şimdi de yaşatmamız lazım. Amir arıyor. Efendim.
Selam Nisa. Fadi Bey bugün geliyor. Ee, acil bir toplantımız çıktı. Neredesin?
Afiş revizyonları için ajansa geldim. Şimdi çıkıyorum.
<clears throat> Tamam, bekliyorum.
Fadi geliyormuş.
Tamam. Belki panzehiri verebilirsin.
Tamam da bu iğne değil mi? Nasıl yapılacak?
Bir yolunu bulurum. Verin siz.
Dolapta.
Efendim, sadece imzanızı bekliyoruz. Seçim kampanyamızın ikinci ayağıyla ilgili eylem planımız burada. Dosyamız hazır.
Oğlum. Baba. İyi misin böyle bir? Hasta gibisin, rengin soluk görünüyor.
İyiyim oğlum, iyiyim. Biraz üşüttüm sanırım.
Geç kalmadım değil mi?
Tam zamanında. Ee, bu Lisa yeni iletişim stratejistimiz. Ee, kampanya için harika fikirleri var.
Merhaba.
Merhaba.
Nerelisiniz siz?
Ee, babası İngiliz, annesi Filistinli.
Enteresan. Hiç Araplara benzemiyorsunuz. Daha ziyade Türklere benziyorsunuz.
Yok artık. E hadi geçelim biz.
Baba! Doktor çağırın hadi!
Appelez une ambulance. Il s'est effondré, vite!
Baba!
Dépêchez-vous. Allô, monsieur? Oui. Oui, oui, il s'est effondré, oui.
Zehirlenmiş olabilir.
Neyin zehirlenmesi Mervan?
Dépêchez-vous, c'est important.
Baba! Nerede kaldı ambulans? Hadi!
L'ambulance arrive, monsieur. Je l'ai appelée.
Hadi herkes işinin başına. Hadi dağılın.
Hadi nerede kaldı ambulans? Hadi! Ya acele edin! Baba.
Hadi hadi hadi.
Vite, s'il vous plaît. Vite, vite, à la porte, s'il vous plaît, allez. allez, c'est un patient, c'est très urgent, il est en train de mourir, allez.
Vas-y, c'est urgent. Vas-y.
Laissez passer, laissez passer, s'il vous plaît.
Vas-y, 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 ouvrez la porte.
Kim yaptı bunu Mervan?
Dur, daha bir şey bilmiyoruz.
Zehirlendi diyorlar Mervan. Neyini bilmiyorsun?
Tamam, emin olalım işte.
Kim yaptıysa bana bulacaksın Mervan. Hepsini kendi elimle öldüreceğim.
Amir, sakin ol önce. Kimin yaptığını bulacağız.
Hayır, hiçbir şey yapamadım. Şirketin ortasında bir anda düşüp bayıldı. Hatta koruması Mervan anladı. Zehirlenmiş olabilir dediler.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Şimdi şirket çalışanlarından birkaç tanesi kaldırıldığı yere gidiyor. Ben de onlarla gidiyorum.
Tamam. Nerede tutulduğunu öğren. Başka da bir şeye karışma.
Anlaşıldı. Merhaba. Haber var mı? Doktorlar ne dedi?
Yok.
Peki hastalığı var mıydı?
Hiçbir şey yoktu.
İlk bulgulara göre zehirlenmiş olma ihtimali yüksek. Neyle zehirlediklerini de tespit etmeye çalışıyoruz.
Mervan! Mervan! Biliyorum. Türkler yaptı Mervan. Adım gibi eminim Türkler yaptı.
Tamam, sakin ol Amir. Şimdi sırası değil. Tamam, sakin ol sen, tamam. Bulacağız onları, tamam. Sakin ol.